Atarüzgar Seymen'e hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok güzel bir video ile karşınızdayız. Bugün arkadaşlar eski bir şeyle alakalı böyle eski Brawl Stars'ı girdim, Retro Brawl'a. Yalnız ben burada altı yüz elli üç kupa oldum. Gördüğünüz gibi eskicesi falan var. Karakterlerin eski hallerini beğendiğim için ben böyle yapıyorum. Bu arada yeni oyuncu koltuğu aldım ama siz görmüyorsunuz şu an. Babam geldiğinde onun telefonundan çekeceğim. Oradan görürsünüz, merak etmeyin. Ejderhan mı var senin, ejderhan mı var senin, ejderhası var benim ejderham mı var? Arkadaşlar o şarkıyı bilen varsa yorumlara yazsın, yeni çıktı. Yalnız bir şey diyeceğim, herkesin yorumlarına kalp bırakıyorum. Yani imkanım oldukça falan değil, imkanım olmasa da kalp bırakacağım. Bırakacağım arkadaşlar, yani bırakacağım. Böyle gece gündüz yorumları kontrol ediyorum, biri yazan var mı diye. Diyeceksiniz ki kalp bırakmıyorsun, neden peki diye. Arkadaşlar siz yazmıyorsunuz ki, ben yazılmayan yoruma nasıl kalp bırakayım? Neye kalp bırakacağım yani? Kendim yorumlar yazıp kendi kendi yorumlarıma kendim mi kalp bırakayım? Ben takipçilerimin yorumlarını daha çok önemsiyorum kendimden. Arkadaşlar ben sizi eğlendirmek için elimden geleni yapacağım. Ve bunu bu arada eğer ki zor zamanınızda olursanız böyle beni bir abi, bir kardeş ne olarak görmek istiyorsanız görün yani. Ben sizin dostunuzum, ben sizi seviyorum arkadaşlar. Ben sahtekar falan değilim bu arada. Gayet güvenilir bir insanım. Sizi çok seviyorum. Yalnız bir şey diyeceğim. Zaten beni tanıyanlar tanır. Tanımayanlar da, yeni gelenler varsa bu arada aranızda söyleyeyim, ben bu kanala bir buçuk yıl önce katıldım. Neredeyse iki yıl olacak. Yani Temmuz ayının orada iki yıl oluyor kanala katılalı. Ejderhası var benim, ejderha mı var senin, ejderha mı var, ejderha, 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 ejderha mı var senin, ejderha mı var senin, ejderhan mı var senin, ejderhan mı var? Lan girsene mal, gir. Alo şşt. Gerizekalı ya herhalde. Diyoruz diyoruz duymuyor. Soygun. Güzel. Girdi. Giymek derken yanlış anlamayın. Soyguna girdim yani. O oyuna girdim.
Herkesi tarayacağız bro. İlk olarak seni bir tarayalım bul kardeş. Ama sen dibime girdin. Al, alırsın beni abi ya. Alırsın ama beni bul kardeş. Arkadaşlar arkadan gelen ses bu arada şey sesiydi. Yatak odasına yaptım ben. Şeyi, oyuncu koltuğunu şimdiden söyleyeyim. Yatak odasında üstüm, ütü masasını oraya yaptım. Ütü masasında ses gelmiş olabilir. Kusura bakmayın. İsim değil. Bu arada kaybettik yine, alacağın olsun senin şimdi var ya. Şimdi hakaret edeceğim. O olacak elinde sonunda. Arkadaşlar bu arada beni izleyen YouTuber'lar varsa şimdiden söyleyeyim. Onları çok hayranıyım. Onları seviyorum. Selamı söyleyin. Selamı söyleyin. Neyse hocam. Ejderhası var benim, ejderhamı var. Jesse girdik var. Bir dakika, on sekiz bilet. Ben şimdi kutu açsam. Diyelim ki ben kutu açtım, kutuyu açtım, elması aldım, sonra da çıktı maşallah. Kutu, kutuları açtım, biletler çıktı. Robot işgalinde yirmi bileti ortaya koyup kazanmaya çalıştım. Düşünsenize kaybettim, yirmi bilet boşa gitti. Ben bir daha nereden bulacağım o yirmi bileti birader? Tam ortaya koyuyorum, gelen varsa ölsün aga. Güzel, taret kesti onu. Taret böyle katilleri tanıdı mı hemen kesiyor. Ya bu ütü masası da bir ses yapmadan durmuyor be. Arkadaşlar kusura bakmayın. Lan yine ses yapıyor, yeter. Ne biçim bir ses bu arkadaş? Ya Şeli sen de bir geber, seninle uğraşamayacağız ya. Tövbe estağfurullah. Koş şuraya, şuraya yeni tarete. Çok saçma. Çok saçma aga, dokunamıyorum. İçim gidiyor. Çok saçma. Çok saçma. Beni fake. Angelo'yu bilen varsa bilir yani. Bilmeyen varsa da bilmez hocam. Ne diyeyim? Melodi, melodi. Bu arada ben melodi kadar melodik bir insanımdır. Onu bilen varsa candır, bilmeyen varsa o da candır. Aga ben sizi bırakmam ya. Bro. Ya sen de mi geber, ne biçim bir kolsun sen? Aaaa, gayet iyi. Aaaa, aaaa, aaaa.
Ama ben size şimdi gösteririm. on beş bilet yetmiyor.
Burası aynı gibi ya.
Ya da yetsin hadi. Aga kolt aldım ya. Çok önemli. Tam on beş bilet koydum ortaya. Ondan sonra da kalan üç biletimi de üç bilet olarak ortaya koyacağım. Yani bir tane on beşlik, bir tane de şey koyacağım. Ya sen de neymişsin be bro, girsene ya.
Kadın çok konuşuyor ya.
Aga ya ceza aldım. Neyse. İyiyizdir herhalde değil mi? Lan sen de uyan. on beş bilet koydum. Gerizekalı mıdır nedir bu videoda ya? Hele şükür uyandı, bir işe yaradı ya. Mal mı salak mı aptal mı ne? Arkadaşlar ben şu anda bunu kontrol ederken gerçekten bayağı emek sarf ediyorum. Kanalıma abone olup videoları beğenseniz iyi olur.
Sonuçta bir şey ya.
Yani mutlu olurum anlamında söyledim.
Yük taşıyorsun.
Yoksa şart değil yani. Abone olmak zorunda falan değilsiniz.
Belirli bir süreden sonra ağır gelmeye başlar.
Bu arada şimdiden söyleyeyim, ben YouTuber'ların telefon numaralarını istiyorum. Eğer ki YouTuber'lar beni buradan izliyorsa telefon numaralarını bana özel bir şekilde yazsınlar. İsmim ATARÜZGAR ÖZSEYMEN. Aga ben neden A F K duruyorum, manyak mıyım ben? Bu arada bir şey diyeceğim. Bu videoları eğer ki öğretmenim falan izliyorsa o zaman kendisine de buradan söylüyorum. Brawl Stars'ı oynasın, bence çok iyi bir oyun çünkü. Nus Brawl, Brawl Stars, Retro Brawl falan. Oy! Bu ne ya? Tam şöyle kasanın önüne koydum. Kasaya vurduğum sananlar aslında tarete vuracaklar, kerizler. Nasıl diyecekler ki ya bu kasa nasıl ateş ediyor? Meğer aslında onun önünde Jesse'nin tareti var da çaktırmayın. Hadi sen beni ta- takip et. Bak işte tarete vurdular, görüyor musun? Aga görüyor musun? Önüne koymak çok mantıklı. Aga on beş biletin şerefine şöyle güzelden bir beş dakika falan yapar mıyım ya?
Kuzgunlar da çok sevinir.
Güzel T R T vurdu. Onlar boss'u hallederler. Ben de bu arada bunu vurayım. Ya manyak neden ulti atıyor? Zaten canı az kaldı. Zaten ölecek. Gerizekalı mısın nesin kardeş ya? Rico yani. Rico'ya dedim bu arada. Bunu izleyenlere demedim mi? Ben öyle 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 yanlış anlayanlar varsa pislik yapmasın hocam.
Aman bu çakalı, çakalı tilkisi kurtu hepsi hemcins.
Gebertemezsiniz. Aga ben bu kasayı çok iyi koruyacağımı yemin ediyorum. Aa! Bana vurabilirsiniz ama kasama asla. Pislik yapmayın derken yani yanlış anlamayın anlamında. Gerizekalı derken buradaki videoya dedim. Bizim takımdakiler tam bir mal yani söyleyeyim. Ay! Lan sen ne biçim internetsin güzel. Oo tamam. Aga! Hayır, taretim de gitti. Şimdi artık kasaya vurabiliyor. Eyvallah olsun. Neyse kazandık tamam. Güzel. Yapacak bir şey yok ama iyi oldu yani de kazandık yani. Evet, üç buçuk dakika. Ve tam on beş kat değerli ödül. Oo, geldi yüz yirmi jeton lan, bu ne? Oo, lan bu ne? Oha ama! Bro! Yuh! İki dakika yeter aga. İki dakika yeterli. Zaten ama yüz, yüz yirmi milyon lira. Oha! Oo! Tadım kaçtı birader? Ne öyle ya?
İneği götürüyorlar. Ölmüş, kalp krizi geçirmiş.
Bu arada videonun kaç dakikada olduğuna bakmak için arada kenara çekiyorum kamerayı. Bu yüzden de mecburen oyunda A F K kalıyorum. Yanlış anlamayın. Bakın şöyle A F K değilim. Aslında oynuyorum. Bu arada reklamlara protesto videoma gerçekten biraz güzel like gelmiş. Yani üç like gelmiş. Gerçekten üç like için hepinize minnettarım. Neden üç like için hepinize minnettarım? Çünkü kanala like gelmiyor. Ve arkadaşlar kanalımıza abone abone olmayanlar yüzde doksan yediye çıkmış. Arkadaşlar abone oluverin ya size zahmet.
Hey güzel kardeşim, sen izliyorsan mesela örneğin mesela sana mesela ben siz dediysem mesela diyeceksiniz ki diyeceksin ki mesela ya ben tek kişiyim, başka kim var ki benim yanımda diye.
Sor kızım diyeceklerini kızım.
Neyden dolayı diyorum biliyor musun kardeşim? Ağız alışkanlığı. Evet, ağız alışkanlığı. Güzel kardeşim. Bu arada eğer ki sen dersem de bazı kişiler diyorsa ben üç kişi, biz üç kişi dört kişi izliyoruz. Ben, ben tek kişi değilim, diğer yanımdakiler ne olacak diye. Mesela diğer yanımdakilerin kaç kişi izlediğini bilmediğim için genellikle siz diyorum. Yani kaç kişi izlediğini bilmiyorum çünkü mesela sen desem bir, bir iki, üç kişi izliyoruz falan dersin. Bu yüzden de belki de şu anda mesela üç kişi dört kişi izliyorsundur. Bu yüzden siz diyeceğim. Siz. Çünkü üç dört kişi izliyorsunuz yani belki de. Belki tek kişi izliyorsundur. Tadım kaçtı birader. Oha! Arkadaşlar ben videoyu kestim, çok şey oldu. Arkadaşlar videoyu kesmeye kestim, hemen bir saniye sonra tekrar geri geldim çünkü videoyu kesmeye el vermedi gerçekten. Kalbim el vermedi. Dedim o videoyu merak edenler var, onların da görmeye hakkı var dedim. Aga boss geliyor, boss geliyor. Neyse sıkıntı yok. Dayan. Dayan. Bana vur, kasaya vurma. Bana vur, kasaya vurma. Hatta sen tarete vur. Sen taretle uğraş. Şimdi de tadayısıyla uğraş. Sonra da gel benimle uğraş. Bırak kasayı oğlum. La bırakın la. La ee bırakın. Kasamı bırakın. Bırakın lan kasamı. Bırakın ay robotlar sizi bırakın. Aa, yok abi. Kaybettik. Problem değil aga. Ne- Neyse. Ödülümüzü aldık mı aldık. Az öncekine göre daha iyi dayanmışız birkaç saniye. Şöyle bir kutu açalım, hiçbir şey çıkmadı. Hepinizi çok çok seviyorum gerçekten. Umarım videoya like atmışsınızdır. Hepinizi çok çok seviyorum. Bu, bu videoya elli bin like istiyorum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay. Ya da bir oyun daha girsem mi? Gireyim ya. Hatta bunu oynayayım bir. Bunun nasıl olduğunu görün eski bunu. Merak ediyorsunuzdur belki.
Anneannemin sesi geldiyse arkadan kusura bakmayın. O geçiyor işte koridordan. Ben
Diyor ki hamsi balığı mı dedim, oldu orkinos balığı.
ağzını burnunu kırarım senin ha. İşte bu. Pusu. Siz, siz onun sadece pusarak oynayın Bull'u, tamam mı? Bull pusu karakteri. Allah! Yenildik. Allahu Ekber. Bismillah. Güzel bir kutu geldi. Zaten ben o bir kutu için oynamıştım. Hepinizi çok çok seviyorum. Videoya elli bin like istiyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bir sonraki videoda detay videosu veya farklı bir video, herhangi bir içerik, nasıl bir şey istiyorsanız onu yorumlara yazın. Ben imkanım olduğunca çekerim. Şimdiden söyleyeyim, bu videolardan ve like'lardan, abonelerden para kazanmıyorum. Keşke kazanabilsem de daha iyilerini çekebilsem. Daha iyi şeyler satın alsam, daha iyi videolar çekebilsem size. Bu yüzden yakında kanalı paralı kanal yapmak için elimden geleni yapacağım. Para kazanacağım ve sizden kazandığım parayla size daha iyilerini vereceğim. Çünkü siz bunlara değil daha fazlasına layıksınız. Siz çok üstünsünüz. Ben sizi bir takipçi olarak görmüyorum. Ben sizi bir sıradan bir insan olarak görmüyorum. Ben sizi, ben sizi zor zamanında kaldığımda sizlere video çekiyorum ve sizin abonelikleriniz sayesinde destek alıyorum. Sizi bir abi veya bir kardeş olarak görüyorum. Ben sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. elli bin like atmayı unutmayın. Atmazsanız da canınız sağ olsun.